Sevgili Yasin Oral, şu anda yeni ofisin terasındayız. Ben burada bambaşka bir konuyu konuşmak istiyorum. Evet, teknoloji konuştuk, Paribu'yu konuştuk, geleceği, yarının dünyasını konuştuk, sanat, spor, sosyal sorumluluk, her şeyi konuştuk. İzninle biraz da Yasin Oral'ı, Yasin'i konuşmak istiyorum.
Hay Allah deyip. <laughs>
Neler yapar Yasin Oral? Nasıl bir yaşamı var?
Şey gibi oldu soru. Boş zamanlarında kitap okurum, müzik dinlerim. <laughs> Yani işin dışında açıkçası kendine vakit ayırabileceğin çok zaman kalmıyor. Yani Paribu'da özellikle öyle ve hep şeyin pişmanlığını yaşıyorum. Ya o boş zamanlar vardı ya.
<laughs>
Yani onları doldurmak o kadar kıymetliymiş ki. Yani bugün yapmak isteyip yapamadığın bir sürü şey var. Ama tabii bunu işle birlikte yaşatarak en azından işte mesela sanattan beslenmenin ve belki sen fazladan vaktini ona ayıramıyorsun ama işin içerisine sokuşturabiliyorsun bu konuyu ve o zaman oradan beslenebiliyorsun. İhtiyacımız olan ya da ihtiyacım olan en önemli şey yine aslında diğer konularda bahsetmeye çalıştığım gibi yani herkesin ihtiyacı olan şey beslenmek, bir yerlerden ilham almak konusu. O yüzden açıkçası yaptığımız şeyler, şirket olarak yaptığımız şeyler zaten <laughs> bireysel olarak yaptığım şeylere çok yakınsıyor. Yani birlikte hareket eden şeyler bunlar. Biraz belki öyle bakabiliriz Yasin Oral'ın neler yaptığına.
Peki o zaman yine Paribu'ya gelelim. Yasin Oral'ın Paribu hayaline gelelim ama. Paribu'yu hayata geçirirken neydi hayaller?
Hı hı.
Ne kadarı gerçek oldu? Ve daha ne kadar var? Bundan sonrası için neler planlıyorsun?
Ya samimiyetle şunu söylemek lazım. Birincisi böyle işte çok klasik şey sohbetleri vardır ya ya da tanımlamaları. Ya işte biz tabii böyle hedefledik, bunlara eriştik falan, işte onun için bütün bunlara katlandık gibi değil. Benim bir hedefim vardı. Paribu bağımsız bir hedefim vardı. Halen aynı hedefi muhafaza ediyorum. Onun içerisinde yani Paribu bunu hızlandıran ve buraya doğru hızlı bir şekilde beni hareket ettiren önemli bir araç. Yarın başka bir şey olur. Çok daha büyük bir şeye doğru evrilir ki amacımız o zaten. O yüzden böyle sadece <clears throat> kripto para veyahut da blockchain konuşmak beni çok rahatsız ediyor. Yani çünkü burası bu kadar değil. Benim hedeflediğim kafamdaki şey aslında bunun çok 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 daha fazlası, çok çok daha genişi. Hal böyle olunca şirket olarak yani bu işi kurduğumuzda başlangıçta düşündüğümüz yerden çok uzaktayız. Ama genel hedef anlamında oraya çok uzaktayız bu sefer de.
Yani yarının dünyasına doğru yolculuk devam ediyor. Bir yürüyüş devam ediyor.
Çok doğru.
Bu yürüyüşün içinde sosyal sorumluluk da var, spor da var, sanat da var. Bütün bunların Paribu'nun genel çalışma disipliniyle ilişkisi de var. O zaman bu terasa da bakarak böyle güzel bir böyle oksijeni içimize çekerek şunu diyebiliriz.
Peki.
Yarının dünyası bu.
<laughs> Kesinlikle çok doğru.
Paribu.